Evet, güzel bir pazar diliyoruz ve ilk konuğumuz da Profesör Doktor Safiye Yılmaz, göz hastalıkları uzmanı. Efendim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Öncelikle ne kadar şık olduğunu
Evet.
Ay çok
söylemem lazım hocamız.
Ve İzmir'den geliyor hocam.
teşekkür ederim.
Öyle mi?
Evet, İzmir'den geliyorum.
Evet.
İzmir'den gelip de şık ve mutlu olmamak mümkün değil zaten.
Olmuyor. <laughs>
Evet, İzmir hayranları burada. <laughs>
Bugün çok önemli konulardan bahsedeceğiz. Hepimizin çünkü e, muzdarip olduğu konular bence.
Evet.
Göz hastalıkları uzmanı kendisi efendim ve kataraktan başlayacağız önce.
Tamam.
Katarak nasıl oluşur? Belirtileri nelerdir hocam? Onunla başlayalım mı?
Olur. E, katarakt aslında gözümüzün içinde e, saydam olan, yani doğuştan sahip olduğumuz bir merceğimiz var. E, ve o saydam olan merceğin zaman içinde genelde yaşla beraber oluyor. Saydamlığını yitirmesi sonucu katarakt hastalığı e, ortaya çıkıyor.
Ortalama kaç yaş gibi başlıyor?
Herkesin farklı. Bu genetik etkenler var, çevresel etkenler, beslenmemiz.
Farklı mı?
Ameliyattan sonra bile olabiliyor değil mi? Mesela retin ameliyatlarından sonra, vitrektomiden sonra.
Ameliyattan sonra olabiliyor, travmadan sonra olabiliyor. Bazen doğuştan <coughs> kataraklarımız da var. Ee, yani aslında yaş çok da söylemek doğru değil ama yaşa bağlı dediğimiz zaman elli, elli beş, altmış yaşlarından sonra başlar. Fakat hep sorulan sorulardan biri de bu. Ne zaman ameliyat olmalı? Yani başladı hemen ameliyat mı olacağız? Hayır. Görmemiz bozulduğu zaman evet başlangıç aşamasında da ameliyat yapılabilir ama genelde gören gözü ellediğinizde her ameliyatın kendi içinde riskleri var ve tabii arzu etmediğimiz bir şekilde herhangi bir sıkıntı olduğunda gerçekten çok üzülürüz hepimiz, hem hasta hem kendimiz adına. O nedenle görmenin biraz daha bozulduğu artık orta düzey kataraklarda kataraktın ameliyatla tedavisini öneriyoruz.
Peki olunca gözlüklerden kurtulabiliyor muyuz? Uzak yakın gözlüklerden.
Evet, evet, evet. Ee, bizim normalde gözümüzün içindeki merceğimiz saydam olduğunda ve gençken tüm fonksiyonlarını yapabildiğinde aslında uyum yeteneğiyle hem yakını hem uzağı tüm mesafeleri rahat görmemizi sağlıyor. Yaşlanmayla beraber sadece bulanıklık ortaya çıkmıyor aslında katarakta. Aynı zamanda o uyum yapma yeteneği de bozuluyor. Yani yakına uzağa uyum yapma yeteneği. Ee, ve o yüzden de yakın özellikle kırk yaşından sonra bozulmaya başlıyor. Standart herkes de hemen hemen böyle. <laughs> Siz daha kırk değilsinizdir.
Benim de bozuldu.
Daha değilsinizdir.
Bir, ay benim bir bozuldu bir bozuldu.
<laughs> Yaşınız ortaya çıkacak şimdi.
<laughs> Evet, kırk dört yaşındayım. Google yapınca zaten <laughs> hepsi öğreniyor, herkes öğreniyor, biliyor zaten ama e, o telefona bakarken benim bir anda oldu hocam.
Ne güzel ama hiç doğru <laughs> sizin için. Ama yani ben hep onu diyorum, sanki saatle kurulmuşuz gibi. O kırk yaşından sonra eğer uzakla ilgili hiçbir sorununuz yoksa kırk yaşından sonra herkesin başlıyor.
Evet.
Bazıları diyor ki benim başlamadı, mutlaka onların miyop dediğimiz bir avantajı vardır. Miyopların biraz daha geç başlar. Ee, ve katarakt dediğimiz olayda bulanıklık olduğu gibi aynı zamanda o yakına görme fonksiyonu da bozuluyor aslında ve merceğe ait bir sorun.
Ee, biz bu kataraktı alırken sizin merceğinizi almış oluyoruz. Ve biz ona e, uzak, yakın, orta tüm mesafeleri kapsayan bir mercek koyarsak, ona göre planımızı yapar, hesaplarsak, evet gözlüklerden de kurtarmış oluyoruz. Aslında son dönemlerde bu akıllı merceklerin hakikaten teknolojik olarak çok gelişmesi nedeniyle katarakt olmadan bile yüksek numaralı e, gözlü, gözlüğe sahip olan hastalar bu ameliyatı olmak istiyorlar. Evet, biz de eğer tıbben herhangi bir engeli yoksa bu ameliyatı öneriyoruz zaten. Yapıyoruz da gözlükten kurtarmak için bile, ama tabii belli sınırlamalı kriterleri var.
Peki onu soracağım. Belki benim için benim gibi birçok işte yakın göremeyen, rahatsız olan insanlar gelmiştir ve müracaat etmiştir.
Evet. Evet.
Ben gittim hastaneye ve bana dediler ki asla sana ameliyat yapmak istemiyorum. Bak ben göz doktoruyum, gözlük takıyorum ben de. Gözlük takmanı tercih ederim veya evet
Göz doktorlarının klasik şeyi oldu galiba cümlesi.
Evet. <laughs>
Ben gözlük takıyorum.
veya lens kullan evet veya lens
<laughs>
Ya da hastaların klasik şeyidir bu
kullanmanı tercih ederim.
Evet.
bize. Peki neden göz
Siz takıyorsunuz.
Neden?
doktorları <laughs> gözlükte?
<laughs>
Ben takmıyorum.
Yani neden mesela ameliyat en son tercih midir?
Şimdi tabii şimdi hastanın, yani normalde hastalık dediğinizde aslında bedensel ve ruhsal hastalık olarak ikiye ayırmak lazım.
Evet.
Kişinin e, görüntüsüyle ilgili, kendi algısıyla ilgili bir kaygısı varsa bu da aslında ruhsal yönünü besliyor. Yani onunla ilgili bir kaygı olan hastalarda gerçekten gözlükten çok rahatsızsa önerilebilir ama artıları eksileri hepsi anlatılmalı ve göz uygun mu ona bakılmalı. Yani sadece bir yakın gözlüğü için evet çok da önermiyoruz. Çünkü bir ameliyat yapacağız ve bu ameliyatın kendi içinde riskleri var. Gören gözü elleyeceğiz ve bir kozmetik ameliyat sonuçta. Tabii ki de hiçbir zaman hani telaffuz etmeyi bile sevmiyorum ama körlüğe kadar gidebilen
Ay Allah.
Göz hocam bu ya çok değerli bir şey, çok kıymetli.
riskleri var tabii ki de. Çok değerli yani.
Görmek o kadar güzel bir şey ki insan bunu kaybedince farkına varıyor.
Tabii ki, tabii. Evet, baktığınızda hani riskler on...
Çok değerli bir şey yapıyorsunuz o yüzden.
<laughs> Evet, teşekkürler. on binde üç gibi risklerimiz, hani gözün kaybına kadar giden çok ciddi ve bu tüm dünya ortalaması. Yani aslında e, en iptidai şartlarda yapılan ameliyatlarla en e, modern, en steril ortamlarda yapılan ameliyatların tüm çalışmaların ortalaması aslında bu. İşte on binde üç gibi bir rakam hani göz kaybına kadar gidebiliyor. Bazen duyarsınız işte ameliyatlardan sonra. Çok nadir olan bir şey. Bu da enfeksiyon nedeniyle olur aslında. Yani ameliyatın bir sıkıntısından değil, ameliyat sonrası ya da ameliyathane sterilizasyonuna çok dikkat edilmeden yapılan ameliyatlarda enfeksiyondan, çünkü göz kapalı bir kutu ve o kutunun içine ulaşmak enfeksiyon kaptığında çok zor. Ee, ve işte orada bizim hakikaten sıkıntılı süreçlerimiz olabiliyor. Tedavi edilemeyen enfeksiyonlar olabiliyor. Çok e, gözü harap eden enfeksiyonlar. O zaman da işte bu ameliyatın risklerinden bahsetmiş oluyoruz. Bir de tabii uygun olup olmadığınıza bakmak lazım. Yani sizin gibi genç yaşta bir hasta sadece yakın gözlüğü daha yeni. <laughs> Tabii ki de genç.
Bende hafif bir katarak var mesela. Ee, ama doktorum olmana gerek yok dedi.
Evet.
Küçük bir göz operasyonu geçirmiştim. Operasyona sekonder, yani sonrasında gelişen bir kataraktım oldu ama görmemi çok fazla etkilemiyor.
Etkilemediği için de ya çünkü zaten görmemi etkilemiyor.
Yapmadılar.
Senin görmeni etkilemiyorsa niye yapalım dediler.
Evet.
Aslında işte yaş olarak da bana da doktor dedi ki yaşın ilerlesin ondan sonra hani bakalım dediler.
Evet, o kısmını da anlatayım. Şimdi e, kırk yaşında başlıyor bu süreç.
Evet, ondan lütfen.
Hani sağlıklı bir göz için.
Evet.
kırk yaşında başlıyor ve altmış yaşına kadar ilerliyor. Normalde lensimizin, o merceğin göz içindeki, bu arada lens ve mercek aynı şey. Lens tıbbi adı. E, takıp çıkardığımız lensten bahsetmiyorum, gözün içinde.
Hı?
O lensin yakına bakma, e, uyum yapma yeteneği var kırk yaşına kadar. kırktan sonra bu bozulmaya başlıyor ama altmışa kadar ilerleyerek devam ediyor bu süreç. Yani siz mesela kırk dört yaşında e, bir, bir buçuk numarayken altmış yaşlarında bu, öyle değil mi? Bir buçuk falan.
Evet.
E, altmış yaşlarında bu üç, üç buçuk, dört, yani sizin o göz yapınıza bağlı olarak.
Ne olacak? Büyüteç gibi.
Evet, yani o yaşlara geldiğinde artık lensin hiçbir uyum yapma yeteneği kalmayacak. Ve gerçekten de hani sadece katarakt olması değil, lens fonksiyonunu da kaybetmiş oluyor yaşla beraber. Artık o kat, yani katarakt zaten o yaşlarda mutlaka da olacak. Hani hem yakın fonksiyonunuz iyice bozulmuş, hem kataraktınız başlamış. Evet, o aşamada çok daha e, o kararı verirken çok daha içimiz rahat oluyoruz. Yani zaten bir hastalık oluşmuş artık. Dediğim gibi elli elli beş yaşlarında başlayacak aşağı yukarı. Bazen yetmişinde bile başlamamış hastalar var.
Ben ben neden korkuyorum biliyor musunuz?
Genetik çok etken, çevresel.
Şimdi bizim çocuklarımız maalesef işte tabletlerle, telefonlarla büyüyen bir nesil geldi ve e, sürekli ellerinde. Hadi bizim zamanımızda o kadar yoktu. Bizim gözümüz etkilenmemiş. Hani kırklı yaşlardan sonra işte bozukluk başlıyor vesaire. Onlar da o erkene alınır mı yaşlar? Çok korkuyorum yani çocuklarımızın gözü
kırk yaş ya,
Etkilemiyor aslında. Çok hocam
yok.
etkileyecek mi acaba?
daha iyi söyleyecektir ama.
Onu soracağım.
Ee, yakın gözlüğünü kırk yaştan sonra, yani o saatle kurulmuş gibi gerçekten.
Kurulmuş gibi yani.
Ama e, uzak uzak gözlüğü e, yakına çok bakmakla tetiklenen bir şey ve ispatlanmış tek şey şu ana kadar e, yak, e, uzak için söylüyor.
Tablet etkilemeyecek mi?
Uzak gözlüğü için. Lazer uzak gözlüğünü düzeltmek için dizayn edilmiş bir cihazdır. Yakını düzeltmek üzere bir takım modifikasyonlar yapıldı. Evet, yakını da düzeltebiliyoruz. Ancak az önce bahsettim, kırk yaşında başlıyor, altmış yaşına kadar sürüyor bu süreç. Yakın gözlüğü ihtiyacı. Diyelim bugün bir buçuk numarasınız, kırk beş yaşında, kırk dört yaşında siz olarak söylüyorum.
Evet.
Ben bugün kırk dört yaşındaki sizin bir buçuk numaranızı düzeltirim. Ama o sizin gözlüğünüz işte altmış yaşlarında üç, üç buçuk numara olacak. Demek ki arada iki numara daha ilerleyecek. Biz sadece bugünü düzeltebiliyoruz. Ama uzak gözlüğü stabildir genelde. on sekizde durduğuna kabul ediyoruz. Çoğunluğu durur çünkü. Ve bir iki yıldır da aynı gidiyorsa gözlük numarası artık stabildir diyoruz ve onlara lazer uyguluyoruz. Ama yakın gözlüğü başladıysa o zaman o ilerleyici bir süreç olduğu için ve merceğin fonksiyon bozukluğu olduğu için, lazer gözün önündeki kornea tabakasına uygulandığı için bambaşka iki aslında, yani birisi merceğin sorunu, siz korneada bir numara düzeltmeye çalışıyorsunuz, daha da allak bullak ediyorsunuz sistemi.
Hipermetrop.
Buradaki sorun ilerlemeye devam edecek. Siz korneaya lazer uyguladınız.
O yüzden uzak için evet lazer uygun ama eğer yakın sorununuz da varsa akıllı mercek uygun. Lazerin e, sonrasında numarası ilerler mi? Bu tamamen yapısal bir şey. Eğer sizin numaranız e, hani diyelim işte biz üç numarada yaptık ama o aslında dörde çıkacaktı. Evet, o dörde çıkmasını
Sonrası süreç nasıl ilerliyor?
hangisini söyleyelim? Lazeri ve katarakt, ikisini de anlatalım.
E, ikisini de aslında ayrı ayrı anlatsak.
Lazer e, şöyle söyleyeyim, numaranıza göre değişiyor aslında dakikaları ama dakikalar diyorum gerçekten çok kısa süren bir ameliyat. Yani hatta saniyeler.
Hı hı.
E, girdiniz çıktınız beş dakika kadar süren bir ameliyat. Çünkü hani <laughs> bazen böyle anlattık mı biz göz hekimleri olarak birbirimize kızıyoruz.
Lazer beş dakika.
Çok küçümsüyoruz, işi şeyle uğraşmayın. Ama bunu dinlemeyenler var. Evet tabii o hastanın enfeksiyon kapma riski olabilir. Ee, hem lazerde hem katarakt ameliyatı sonrası en büyük korkumuz enfeksiyon. Çünkü diğer tüm riskleri aşağı yukarı tedavi edebiliyoruz. İşte kanama olabilir, tansiyon yükselebilir, ee, işte diğer lazerde hafif bir pus olabilir. Hepsinin ilaçla tedavisini aslında yapabiliyoruz ama katarakt sonrası gözün içine bir enfeksiyon girerse, çünkü katarakt ameliyatında gözün içine giriyorsunuz. Lazer yüzeyeldir. Göz yüzeyinde yaparsınız, gözün içine girmezsiniz. Kornea en üst tabakada yaparsınız. Dedim ki yani hiç görmedim, uzunca süre çalıştım, hiç görmedim. Dedim ki hiç mi görmüyorsunuz? Çok yıllar oldu dedi ama o kadar steriller ki. E, ve şimdi biz de tabii özel hastanelerde aynı steriliteye çok dikkat ediyoruz. Her şey tek kullanımlık. Öyle olunca evet riskler azalıyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz değerli bilgilerden dolayı Profesör Doktor Safiye Yılmaz'a efendim yavaş yavaş biz kendilerini uğurluyoruz. Şimdi diğer konumuza devam edeceğiz. Tekrar teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.